Sizlerin karşısına bir 28 Şubat mağduru olarak oturdum. Bu kardeşiniz de 28 Şubat'ta mağdur olan kişilerden birisi.
O işin sınırı da yok. Yani bugün türbanla yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum.
Yok tabii. Doğrudur.
Bir başkası diyecek ki hayır ben onunla değil çarşafla gelmek istiyorum.
İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Niye türban takıyorsun diye bir şikayeti oldu mu bugüne kadar?
Hayır, niye türbanla okula giriyorsun diye şikayet.
E şimdi bakın devletin kuralları var, söyledim ben size.
Başörtüsüne uzanan eli kırarım, koparırım diyen bendim ben.
Ben imza attım Milli Güvenlik Kurulu kararlarına orada katılanlardan birisi olarak. Gönülden inanıyorum.
Ve uygulanacak.
Uygulanacak. Uygulanması gerektiğine de gönülden inanıyorum. Eğer bir rezervim olsaydı orada konuşurdum.
Uygulanmazsa bırakır mısınız hükümeti?
Şimdi sanıyorum yani başka çaresi yok, uygulanacak.
Hayır hayır. Uygulanmadığını gördüğünüz takdirde istifa eder misiniz?
Şimdi bakın, İçişleri Bakanı olarak ben benim görev alanıma düşen ki büyük bir çoğunluğu da bize <laughs> düşüyor bu işin. Milli Güvenlik Kurulu kararlarının Milli Eğitim'e düşen var, Diyanet İşleri'ne düşen var, Adalet Bakanlığı'na düşen var. Şimdi Adalet Bakanlığı çalışıyor. Onlar da bir genelge yayınladı.
Siz İçişleri...
Ben uygulayacağım. Milli Güvenlik Kurulu kararları uygulanacak.
Kıyafet yasası mesela en kolay uygulanacak olan. Öyle değil mi? En kolay uygulanacak olan ve bir türlü uygulanamıyor.
Uygulanacak. Göreceksiniz.
28 Şubat döneminde kadının başörtüsü üzerinden bir kavga vardı. Başı açık, başı kapalı diye. O zaman o kadınlar birbirlerine düşmediler. Başı açık kadın, başı kapalı kadının başörtüsüne elini uzatmadı.
Törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın! Bırakın! Kimsenin konuşmaya hakkı yok. Serpil lütfen. Hayır, Serpil size yakışmıyor. Söz vermiştim.